İlk defa. Seninle ilk defa. İşte Emrah, işte hayatın içinden bir konu ve işte iddialı bir film. Seninle ilk defa. Seninle ilk defa. Emrah Film sunuyor. Seninle ilk defa. Toy bir delikanlı, saf bir genç kız. İlk aşk, ilk heyecan ve ilk isyan. Seninle ilk defa. Seninle ilk defa.
Seninle ilk defa tattım aşkı sevdayı. Senden öğrendim severek yaşamayı. Seninle ilk defa tattım aşkı sevdayı. Senden öğrendim severek yaşamayı.
Benim gibi namus diye can veren bir kadına yapılır mı bu? Altak seni! Ahlaksız köpek!
Zevkli kızmış. İyi model seçmiş kendine. İnce bir yüzün var Sedat. Çok yakışıklısın ha. Her kız sana kolayca aşık olabilir.
Arkadaş, hele hele kız arkadaş, akraba da olsa hiç kimseyi getiremezsin. Hiçbir akşam saat 8'den sonra gelemezsin. Bir de sabah kahvaltısı ve öğle yemeği vermem.
Tüm gün bekledim, dönmedi. Anlamıyorum neden? Neden böyle bir şey yaptı? Üstelik hiçbir haber bırakmadı. Dön sevgilim dön, ayrılığına dayanmaz kalbim. Dön sevgilim dön, ayrılığına dayanmaz kalbim. Bu hasret, bu çile zaten bir ölüm. Bir de bu ayrılığa yok tahammülüm.
Seninle ilk defa. Emrah. Seninle ilk defa.
Seninle İlk Defa.
Öyle suçlu, öyle aşağılık, öyle rezilsin ki korkudan kaçar, ortadan kaybolurdun.
Onu sevdim. Hizmetçi olması neyi değiştirir baba? Kimsesiz, namusuyla kazanıyor hayatını. Beni sevdi, bana güvendi. Şimdi karnında benim çocuğumu taşıyor.
Sus ulan! Bir şıllık için babanla böyle konuşamazsın.
Aptal değilim ben. Kızlığımı aldın. Okula gelir rezil ederim seni.
Saçmalama!
Hevesini aldın öyle mi? Zengin kızın parasını mı yiyeceksin ha?
Olur, gezeriz. Şu baba baskısı kalktı üstümden, canını okuyacağım dünyanın.
Seninle İlk Defa. Büyük bir film ve büyük bir kadro. Seninle İlk Defa. Hepinizin sevgilisi Emrah. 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 Şehnaz Dilan, Birsen Yıldız, Orhan Çağman, Gökhan Mete, Diler Saraç, Şeref Çokşeker. Seninle İlk Defa. Seninle İlk Defa. Yönetmen Kaya Ereres. Seninle İlk Defa. Seninle İlk Defa.